Baba, sen bunu nasıl yapıyorsun?
Bu midye. Babanın enteresan kahvesi.
Oy.
Yoğun bir çalışmada çalışıyoruz. Siparişlerimiz yoğun. Günlük 15 saat çalışıyoruz. Ramazan bayramına sayılı günler kaldı. Biz de bayram telaşı sardı. Onun için hazırlıkları yapıyoruz. Malazgirt'imizin 1071 tarihinden dolayı 1071 tepsi tatlı yaptık. Sipariş aldık bu yıl Ramazan bayramı için. Günde 15 saat çalışıyoruz, mesai yapıyoruz. Kimse mağdur olmasın, bayramda tatlıları yetişsin zamanında diye.
15 yıldır tatlı sektöründe hizmet vermekteyiz. Bu bayramda tatlarımızı tezgaha dizdik. Yoğunluk başladı. Yoğunluk devam ediyor. İyi bir tatlı tereyağı, pancar şekeri yani doğal şeker, bir de tabii unun ve malzemenin kaliteli olması gerekiyor. Her yerden tatlı alınmaz.
Tatlı bilindik yerlerden almaları lazım. Merdiven altı tatlıcıları tavsiye etmiyoruz. Her zaman gittikleri yerden tatlı almalılar.
Milet keye mi? Anazonu şuma çönin.
Anuzun sekoşun.
Ma şöyle bir.
Abi sana ne verelim?
Burada abi çiçeği bakalım.
Tamam abi. Bayram içinse yarın abi gel.
Bu şöbiyet hangisi oluyor?
Peki canım. Hadi kolay gelsin.
Hocam
Ne yapıyorsun? Ne verdin?